Ya der biz ne yapacağız ya, etraf bakıp bakıp duruyor. Eyvallah. Oğlum şu izlere bak lan, ne oluyor şurada? Lan. Ne bakıyorsun dayı? Ben anneme bakıyorum. Vallahi çok iyi söyledin ya. Ne selamünaleyküm lan. Lan sen kimi öldür? Anla. Bana bak lan. Bak burada gofret. Oğlum gofret bir işe yaramadı ya. Gofret bir işe yaramaz. Lahmacun. Lahmacun her zaman en iyisidir. Lan. Bu da ekmek. Ne oluyor? Ne yapıyorsun dayı? Şimdi bak lan bana. Selamun aleyküm. Lan ne oluyor? Allah bunu. Selam. Her gün sesimi değiştiriyorum ya. Sen ne bakıyorsun lan? Hadi bakalım. Öl. Oğlum bu sesler ne, ne şekil ha lan? Onun. Down. Ya oğlum böyle tokat atılmaz. Lan yine mi sen? Seni eskiden hatırlıyorum. Al bu tokadı yine. Oğlum adam aynı tokadı attın abi. Lan ne oluyor? Kaç kaç kaç, vallahi benim kaçmam gerekiyor. Selamun aleyküm. Bu girişi yapmadan gelemiyorum yahu. Aynen aynen. Şimdi seni geberteceğim. Bu sefer gerçekten geberteceğim. Allah şu. Ne oluyor lan? Şimdi seni gebertmez miyim? Yürü git lan. Kanka ne oluyor? Şimdi sen gebermedin mi? Uh, gebermedim. Sadece silahım gitti. Lahmacun. Lan. Lahmacun bu sefer işe yaramaz. Asıl bu lahmacun. Ananı. Ya biz de yemek bahsediyoruz burada. Ananı. Yemek tarifi vereyim ben sana. Aha, lan. Lan ne oluyor? Yeter. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Onu nasıl öldürdün lan? Ben yardım et. Selamünaleyküm dayı. Bu sefer lahmacun istiyorum. Lan. Çıkart bakayım şunu. Oğlum gözünde. Oğlum bu da ne şekilmiş ha. Bak bakalım. Lan o ne oluyor? Bak burada sürpriz var. Aa, çizgi filmde ne kötüymüş ya. Onun neden bahsediyorsun? Ben çok iyi bahsediyorum. Çizgi film çok kötü. Lan. Seni var ya ben. Çizgi film çok kötü. Lan.
Ha, bu ne lan? Lan bu nasıl çizgi film? Bu çizgi film mükemmel. <laughs> İşe yarıyor. Al lan bunu. Hı? Hiçbir bok bile yapamadın. <laughs> Lan. Ne oluyor lan? Selamünaleyküm dayı. Şimdi seni, şimdi seni öldürmenin vakti gelmez. Uzun zamandır yaşıyorsun. Ya vallahi adam haklı ya. Ben de kaçar. Ananı. Ne korkak. Bu sefer ben seninle savaşacağım. Seni baba pilot taktiğiyle affedeceğim. Ne bakıyorsun lan? Aa, lütfen dur. Hayır. Şimdi şunu da al. Ve... Oo, bu çizgi film daha güzel. Kesinlikle daha güzel bir çizgi film yaptım senden. Bu sefer son dokunuşu alalım. Lahmacun. İşte bu çok iyiydi. Ee, kanka al bakalım. Tamam ya, teşekkürler. Selam. Ya git ya. Lan ne oluyor? Selamünaleyküm. Selam. Selam. Aleyküm selam. Oğlum adam arkadaşın aleyküm selam dedi la. Gel lan buraya. Ben hiçbir şey anlamadım ya. Burada lahmacunluk bir iş var. Gofret ben anlamadım. Sola bak sola. Sola bak ne var? Oğlum lan. Ne yapıyorsun? Lan. Oğlum geçin geçin geçin. Aa vallahi geçmemiz lazım. Oğlum. Vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Oh. Çok iyi bastın kanka. O öldü ya. Kanka ben sana bir şey buldum. O ekmek. Hmm. Hmm, ne yapacağız lan biz bunu? Hadi bakalım. Gidelim.